Çok kötü oldu Serdar. Annemler, herkes duydu.
Ya kusura bakma. Ben nereden bileyim sizin ailece radyo dinlediğinizi?
Ben de bilmiyordum ki. Mesut elinde radyoyla gelmiş. Odadan bir çıktım, annemin terliğini gördüm havada. Koşarak odaya kaçtım ben zaten. Olan babama oldu, terliği o yedi.
Annen çok kızdı mı peki?
Kızdı tabii. Bundan sonra bir tek sınavını düşüneceksin dedi.
Sen ne dedin?
Ne diyeceğim Serdar? Olur dedim. Benim zaten Serdar'la bir sınavım var, onu düşünüyorum dedim.
Sen peki ne zaman gelebilirsin buraya?
Serdar, terliği havada gördüm diyorum. Leyleği değil.
Dönüş.
Amcam geliyor, kapatıyorum, hadi bay bay.
Ne haber, ne yapıyorsun? <laughs> Bir şey soracağım da. Sen bana biraz yol parası ateşlesene. He?
Amca benim harçlığım bana anca yetiyor. Hem sen yeni işe girmedin mi? Git onlardan avans iste.
Tabii. De. Şimdi böyle daha ilk günden şey yapmayayım dedim. Benim de bir ağırlığım var sonuçta. Maaşı alınca faiziyle öderim.
Dönüş, hadi sofraya kızım.
Geliyorum anne.
Burada böyle. Hı. Dönüş, çorbaları koy kızım hadi.
Ben bakarım.
Tamam canım. Sen niye süzülüp duruyorsun orada Fatih? Hadi gel sofraya. İrfan?
İyi akşamlar Nesrin Hocam.
Ne oldu? Hayırdır?
Evi terk ettim.
Niye ki?
Ya Ayla tutturdu, annem benden özür dileyecek diye. Ben de anneme söyledim. Annem hayatta olmaz dedi. Ölümü çiğnemen lazım dedi. Sana analık haklarımı helal etmiyorum dedi. Senin gibi oğlum olmaz olsun deyince ben de çektim kapıyı çıktım. Evi terk ettim.
Ne olacak abi şimdi? Bu da mı burada kalacak?
Neyse bakalım. Yemeğimizi yiyelim sonra konuşuruz. Geç bakalım. Geç geç.
Dönüş, İrfan'a bir tabak getir kızım hadi.
Rüçhan Hanım bir şey yemeyecek misiniz?
Evimi, düzenimi özlüyorum Türkan. Zor gelmeye başladı artık.
Yakında gideceksiniz evinize. Somer de işlerinizi hallediyor şu an.
Sen bugün niye benim evimin oradaydın?
Somer'e söylemediğiniz için teşekkür ederim.
Niye gittin?
Özer Bey'le konuşmak için gittim. Size yaptığı haksızlığa dayanamadım. Hisseleri sizden alması, sizi zor durumda bırakması hiç hoş olmadı. Dayanamadım.
Senin şu yüreğinden taşan adalet duygusu o kadar kıymetli ki. Ama bana kafa tuttuğunda çok sinirleniyorum.
O zaman da aynı adalet duygusuyla hareket ediyorum. Niyetim size kafa tutmak değil.
Her şeye bir cevabım var değil mi?
Nezahat ne oldu? Anlatsana bir.
Hikmet'le kavga ettik abi.
Tamam. Onu anladım. Nezahat. Konu ne?
Sadıkçım üstüne gitme. Bir nefes alsın, iki lokma yemek yesin. Hadi Nezahat, bir lokma bir şey ye şekerim.
Israr etmeyin vallahi hiç içimden gelmiyor, yiyemeyeceğim.
Yalnız eniştem de biraz değişti sanki ha? Böyle bir büyüklenmeler falan. Hep ablama eziyet olsun.
Sen bir sus.
Ne oluyor ya? Bana niye kızıyorsun?
Ben bakarım.
Ha? Işığı gören geliyor maşallah.
Bırak Sadık, bırak.
Hikmet dur, sakin ol oğlum.
Bırak. Ulan sen ne utanmaz arlanmaz bir adamsın. Dur. Rezil ettin lan beni patronlara. Tüh sana yazıklar olsun. Ama kabahat bende tabii. Sana kefil oldum.
Ya enişte bak mevzu öyle değil, çarpıtmasınlar ha.
Kes! Şimdi sana bir çarpacağım.
Tamam.
Siz bu yüzden mi kavga ettiniz?
Aa, Nezahat laf söyletir mi biricik kardeşine? Boşa sorma Nesrin.
Tamam, tamam enişte. Önce bir otur, bir nefes al, ondan sonra.
Sadık ya, emekliliği gelmiş adamım ben. Bir saygınlığım var orada. Bu serseri yüzünden ilk defa patronlar laf işittim ya.
Ulan sen niye ne altlar karıştırdın lan?
Yok abi, benim abi bir dakika öyle değil mevzu ya. Amele muamelesi yaptılar orada bana. Allah Allah, böyle katıra yükler gibi çimento üstüne çimento. Yani benim de kulağımda çıktı nefesim ya.
Dün sabah daha öğlen olmadan işi bırakıp gitmiş. Giderken de işçilerime olmadık hakaret etmiş. Şerefsiz, haysiyetsiz seni.
Lan bırakıp gittin mi lan sen işi?
Tabii bıraktım, Allah Allah. Benim de bir onurum gururum var kardeşim. Benim kariyerim var ya.
Ah, kariyermiş.
Abi Allah aşkına ne olur bir susun Hikmet.
Senden var ya bir halt olmaz lan. Bir halt olmaz.
Kapı çalıyor kapı, biri kapıya baksın.
Dönüş git kapıya bak.
Kenara çekilin bakayım ya. Ne olur bir sakin olun.
Evet, bir sakin
Sakinleşin ya.
Sakin
Sakinleşin. Tamam. Hay Allah, bir otur, bir otur abi ya.
Sakin ol sen.
Tüh sana şerefsiz.
Hikmet. Aa.
Sakin.
Oğlum! İrfan'ım! Komanını bir başına evladım.
Anne!
Oğlum, analığa üzülüvermez. Etmeyi vereceksin böyle şeyler. Gel bakayım şöyle. Oğlum, geliversene şöyle. Geliver bakayım. Yavrum, oğlum, evladım benim.
Anne, ben bir tabak daha getireyim mi?
Getir.
Getir, getir bir tabak getir.
Ben evladımdan vazgeçer miyim hiç? Ha? Şimdi öpüverecek anacının elini de barışıvereceğiz değil mi?
Özür dilemezsen asla öpmem.
Ha?
Ayla abla?
Dönüş Hanım, bıktım artık ben. Dayanamıyorum artık. Bıktım.
Ne oldu ki?
Türkan Hanım'a gidecektim de Rüçhan Hanım orada ya, üzülür diye gidemedim.
Türkan ablama bir şey mi oldu? Rüçhan Hanım neyi anlar?
Yok yok, Türkan Hanım iyi. Sevilay Hanım geldi eşyalarıyla, eve yerleşti. Yetmezmiş gibi bugün de Rüçhan Hanım'ın odasına yerleşti.
Ne?
Aman Allah. Öldüm de cennete mi düştüm? Yoksa bu rüya mı?
Kızım, hayırdır?
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.